Darbe çağrısı yapanlar var. Neler düşünüyorsunuz?
Muhalefetten darbe çağrısı kim yapmış?
Can Ataklı, gazeteci, CHP'yi savunan gazeteci Can Ataklı.
<laughs> Vallahi ben onu kabul etmiyorum. Öyle darbe çağrısı falan olmaz.
İlker Başbuğ aynı şekilde daha önce yaptı.
Diyelim ki Can Ataklı şey yaptı, darbe çağrısı yaptı. Kimi çağıracak? Ne ki yani bir görev, bir ordu başkanı mı veyahut da genelkurmay başkanı mı?
Yine milleti, halkı kin ve nefrete sürüklemek
Ya yok, bunlar polemikten başka bir şey değil.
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 Peki size de soralım. Muhalefette darbe çağrısı yapanlar oldu. Can Ataklı, İlker Başbuğ, daha önce Sözcü Gazetesi daha yeni Ayasofya bir felakettir dedi.
Evet, evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi onlar vatan haini. Ben şunu söylüyorum. Onların ataları Türk değil bir defa. Türk olsa asla ve kata böyle konuş. Bir insanı siyasi lideri sevmeyebilirsin. Çok doğal bu. Ama vatana ihanet edemezsin kardeşim. Ben kendim 15 Temmuz Şehitler Köprüsü gazisiyim. Yerler en iyisini, içerler en iyisini. Devlet her türlü imkanı sunar ama arkanı döndün mü çeker kılıcı dev. Ya böyle bir dünya yok. Onların bu memlekete ekmek yemesi haramdır. Ben vatandaş olarak böyle evet.
Yapma öyle, yap. Öyle yapma şimdi.
Aynen öyle söylüyorum ben.
<laughs> Ya söylüyorsun da.
Vatana ihanet edemezsin sen. Kimsin ya?
Hayır hayır, şöyle şöyle şöyle. Şimdi
Ona bu konuşma özgürlüğünü veren anayasa bana vermiyor. Ben vatandaş değil miyim? Ben de bu vatana askerlik yapmışım.
Tabii tabii. Konuşabilirsiniz.
He?
Vatana ihanet kelimesi çok ağır bir şey yani.
Ne ağır olan şeyi onlar yapıyor işte.
Vatana yani o adam askerliğini yapmış, vergisini vermiş.
Ha?
Nerede vatana ihanet yani?
Ama darbe çağrısı yapmak aslında bir
Ya darbe
Ya bırak
nevi ihanet değil mi?
çağrısı yok be kardeşim.
kardeşim ya.
Ya darbeler ölmüştür kardeşim. Kimse darbe yapamaz.
Başka bir şarkı söyle.
Neden hala bu çağrıları yapıyorlar?
Darbe yaptı mı da hepimiz bak o şeyler de yaptı FETÖ'cüler. Ne oldu?
Ben gaziyim kardeşim, gazi.
Gördüler mi dünya? Tamam kardeşim, geçmiş olsun.
Ha? Yeğenim yanımda şehit olmuş benim ya.
Allah rahmet eylesin.
Cumhurbaşkanımızın koruma reklam müdürü Erol Bey oğlu yanımda şehit olmuş ya.
Yani bu
Ne darbesi, başka bir şey bilmezler mi? Ekonomi, uçak nasıl yapılır?
darbe
Yani bir Bayraktar gibi, Selçuk Bayraktar gibi o da bir proje sunsun. Üniversite okumuş. Bak bir atasözü söylüyorum. Bir dakika hemşerim. Karışma, kesme.
eyvallah.
Bir atasözü söylüyorum. Eşeğe yüklemişler kitap. Eşek bakmış, anırıyor. Ya niye anırıyor? Gülmekten kendini alamadı. Niye anırıyorsun de. Ya kitapları dedi yüklediniz bana. Her üniversite diploması olan kardeşim benim. Uzman değildir. Haindir, hain. Çoğusu.
Peki şunu merak ediyorum. Neler söyleyeceksiniz? Kime?
Evet.
Bu ülkeyi bölmek isteyen o darbecilere bir seslenir misiniz?
Evet. Kardeşim beğenmiyorsanız çekin gidin bu vatandan. Biz Müslüman Türk'üz. Bizi hiç kimse yenememiş. Karınca gibi fillere müdahale etmeyin. Ezilirsiniz ayak altında şöyle. Anladınız mı? Benim dedem Kafkas kökenli kardeşim ben. Sultan Fatih Hazretleri benim dedemi, Alımdaroğlu Osman dedemi savaşçı olarak Kafkasya'dan 5 kabile getirmiştir. Benim dedemin mezarı, Sultan Fatih'in silah arkadaşı dedemin mezarı benim memleketimde, Karadeniz'imdedir. Ben onun oğluyum. Onun torunuyum ben. Neden ben karşı çıkmıyorum, bu onlar karşı çıkmıyor?
Onlar kimin oğlu?
He?
Onlar kimin oğlu?
Onlar Agopların oğlu. Agop, Agop.
Türk oğlu Türk olsaydılar, şunu da üzülerek söylüyorum. Atatürk'ün ismi bu kadar ucuzlanacak mı ya? Bunlar Atatürk'ün adını kullana kullana vatan hainliği yapıyorlar kardeşim. Yanlış mı? Ben hakaret etmiyorum ki, adamların sıfatını söylüyorum. İçleri dışarı vurmuş bunların hainlik konusunda. Bir insan ekmek yediği vatanına, askerine, Mehmet'ine bu kadar karşı çıkar mı polisine ya?
Pekala.
Sen her gece alem yapacaksın sen.
Polise katil de denmişti daha önce üniversitelerde ve CHP'den destek gördü bu konuda polise katil diyenler.
Bunlar söyle. Tabii ya kardeşim, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İl başkanları başı çekti.
Bunlar Atatürk'ün şemsi. Bak Atatürk'e bile Atatürk diyemiyorlar ya. Desen geberir misin? Ha? Bu isim buna ama öyle ama böyle verilmiş. Ben söylesem ne kaybederim? İyi kötü benim atam bu ya. Vatana ihanet etmemiş ki. Eğer vallahi billahi abdestliyim, camiden çıktım şimdi. Atatürk sağ olsa önce bunların kellesini keser ya. Bu vatana ihanet kardeşim ya. Başka bir şey değil ya. Sen askerlik yapmışsın, onu yapmışsın, bunu yapmışsın. Darbe çağrışı. Ayıp değil mi ya? Sen neyin yazıklar o? Bedava mı Genelkurmay Başkanlığı yaptı? Maaş mı almadı? Ben de askerlik yaptım. Ha? Devlet arabasını verir, ordu evini, her şeyin ucuzunu onatan. Niye? Bu vatanı bekliyorsun. Beklemiyor kardeşim. Fırsat bulsalar bunlar bizi katlederler ya.
Pekala.
Bu vatana ihanet edenlere lanet ediyorum.
Tabii bu askerler için geçerli değil yani. Sadece vatana ihanet eden o şerefsizler için söylüyoruz biz bunu.
Aynen. Ben
Yani hani yanlış anlamayın. Ben gayet kibar bir insanım.
estağfurullah.
Hani ama bunlar hak ediyor. Yani bu ülkede darbe çağrısı yapan, evet.
Ben vatan haini altını çiziyorum. Bu vatana babam dayısa ihanet ediyorsa ipini çekmek bana düşer.
Aha. Eyvallah, Allah razı olsun.
Ha, babam dayısa. Bu vatan hepimizin ya. Sen nasıl, başka işin yok mu kardeşim ya?
Eyvallah.
Gel şu caddelere çiçek dağıt bu millete. Ben Genelkurmay Başkanlığı yaptım, şunu yaptım, cana takliyim ben. Ben sizi seviyorum ey Türk milleti. De, geberir misin diyemez. Öyle bir kalbi yok. Öyle bir ruhu yok. Hainlik, hainlik bunların işi kardeşim ya.
Pekala. Çok teşekkür.
Ben bu hainler her kimse hepsine lanet ediyorum. Allah kahru perişan eylesin onları. Selam ve saygılar.
Pekala. Çok teşekkür ederim.